Değerli Diyadin halkı, çok iyi biliyoruz ki otuz beş yıllık Kürt halkının meşru ve özgürlük mücadelesinin yarattığı toplumsal zemin Diyadin'de de kök salmış. Yine aynı zamanda en büyük acıları, en ağır bedelleri yine Diyadin halkı vermiştir. Siz de biliyorsunuz, bu mücadele iğneyle kuyu kazmaktır. Ve bugünlere böyle geldi işte. Şurada kısaca bir şey değinmek istiyorum. Çok önemli tarihi bir süreçten geçiyoruz. Bakın yıllarca Diyadinli annelerimiz dağ gibi fidanlarını yitirdiler. Kürt halkının onurlu ve özgür bir yaşam için evet önümüzde önümüzde çok önemli yerel seçimler süreci de başlamıştır. Değerli Diyadin halkı, bu tarihi süreç nasıl ki Sayın Öcalan'ın Amed Nevruz'unda bu bir dönemin yeni başlangıcıdır. Demokratik kurtuluş şiarıyla, demokratik siyaset kanallarıyla yeni bir mücadelenin başlangıcıdır dediği bu süreç işte Mart iki bin on dört yerel seçimler içinde bugün Diyadin'de bir start vermiş olduk.
Değerli Diyadin halkı, bakın şunu net olarak ifade etmek isterim. Bu mücadele büyük zahmetlerle bugüne gelmiş. Şunu bilin, mücadelemiz, felsefemiz o kadar berrak, o kadar net ki hep diyoruz, bizim geleneğimiz, felsefemiz dervişlik felsefesidir. Bir hırka, bir lokma yetinen gelenekten geliyoruz. Öyle Sayın Başbakan'ın dediği gibi, öyle Sayın Başbakan'ın dediği gibi, hani çok diyor ya, ak belediyecilik, ak iktidar. Hepiniz gördünüz, dağıttığı kömür gibi kapkara belediye, kapkara iktidar. Hani ya her, her konuşmasında haktan, hukuktan, adaletten dem vuruyorlardı. Kul hakkı, yetim hakkı demiyorlar mıydı? Bakın Diyadin'in en uca köylerine gidin, Mirzacan'a, gidin Caya Kız'a, Davud'a. Halen ayaklarında lastik ayakkabısı olmayan binlerce çocuklarımız varken, bakanların evlerinde, ayakkabı kutularında çarşaf çarşaf, bali bali euro ve dolar çıkıyor. Kısacası, kısacası sizden ricam, sizden ricam, bakın yıllarca bu mücadelenin içinde emeği olan, ceketi dahi lekelenmemiş bu Hazal arkadaşımıza siz Diyadin halkı sahip çıkacaksınız, Diyadin halkı. Bizim siyasal gelenekte ailecilik, aşiretçilik, kabilecilik yok.
Değerli arkadaşlar, yoğun tartışmaların yaşandığı meşakkatli ve uzun bir sürecin ardından partimiz adaylarını belirlemiş bulunuyor. Verilen bu kararın başta Diyadin halkına olmak üzere partimize ve mücadelemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, otuz Mart yerel seçimlerinin Kürtler ve Kürdistan açısından birer referandum niteliği taşıdığının her birimiz açısından çok iyi bilinmesi gerekiyor. Evet, otuz Mart yerel seçimleri bizler için bir referandumdur ve kazanılması gerekiyor. Neden kazanmamız gerektiğine gelince, neden kazanmamız gerektiğine gelince, Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın başlatmış olduğu Sayın Abdullah Öcalan'ın başlatmış bulunduğu demokratik çözüm sürecinin kalıcı bir barışa dönüşebilmesi için kazanmamız gerekiyor. Türkiye'de demokratik siyaset zemininin yaratılabilmesi ve bu zemin üzerinde siyaset yürütülebilmesi için otuz Mart yerel seçimlerini kazanmamız gerekiyor.
Abla bir şey kolunda Kevin.
Kürtlerin anayasal haklarının tanınması ve güvence altına alınması için kazanmamız gerekiyor. Toplumun, toplumun en dezavantajlı kesimlerini, yani kadını, yani gençliği, yani yoksulu, emekçiyi birer dinamik haline getirmemiz, birer örgütlü güç haline getirmemiz için otuz Mart yerel seçimlerini kazanmamız gerekiyor. Orta Doğu'nun karanlığında bir güneş gibi parıl parıl parlayan Rojava'yla daha güçlü kucaklaşmamız için otuz Mart yerel seçimlerini kazanmamız gerekiyor. Tıpkı Rojava gibi bizi demokratik özerkliğe bir adım daha yaklaştıracağı ve demokratik özerklikle buluşturacağı için kazanmamız gerekiyor. Türkiye'de son günlerde tırmanan, son günlerde tırmanan karanlık ve kirli iktidar savaşına, yolsuzluk ve rüşvet girdabına karşı Kürtlerin öz yönetimini en güçlü alternatif olarak ortaya koyabilmemiz için kazanmamız gerekiyor. İki yıl önce bugün yirmi sekiz Aralık'ta Türk savaş uçakları tarafından bombalanan otuz dört canı ve o ve o otuz dört canın ardında kalan gözü yaşlı anaları, kadınları ve yetim bırakılan çocukları unutmamak, unutturmamak, bir daha yaşamamak ve yaşatanlardan hesap sormak için otuz Mart genel seçimlerini kazanmamız gerekiyor. Değerli arkadaşlar, Değerli arkadaşlar, otuz yıllık bu onurlu mücadele sonucu şehadete ulaşan kadınlı erkekli gençlerimizin otuz yıllık otuz yıllık mücadelemiz, bu onurlu mücadelemiz sonucu şehadete ulaşan kadınlı erkekli gençlerimizin ve zindan direnişçilerimizin anılarına sahip çıkabilmemiz için ve onların uğruna yaşamlarını feda ettikleri hayallerini gerçekleştirmemiz için kazanmamız gerekiyor.
Mezar olacak.
Bakın bakın işte buradayız. Diyadin'deyiz, Ağrı'dayız, Nusaybin, Gever, Colemêrg'deyiz. İşte Kürdistan'ın her yerindeyiz diyebilmemiz için kazanmamız gerekiyor. Bakın, bakın işte buradayız. En sağlam ve en güçlü muhatabınız biziz diyebilmemiz için kazanmamız gerekiyor. Bu nedenle arkadaşlar, tüm saydığımız bu nedenlerle moralsizlik yok. Tüm saydığımız bu nedenlerle arkadaşlar, bıkmadan, usanmadan, yılmadan ve yorulmadan çalışmamız gerekiyor. Ve ve bu emeği zaferle taçlandırmamız gerekiyor. Elbette arkadaşlar, elbette Diyadin'e bir özür borcumuz var. O nedenle bir özür, bir öz eleştiri olarak gelmemiz gerekiyor. Diyadin, Diyadin'i hırpalanmış, Diyadin'i harap olmuş. Ama umudunu her zaman canlı tutmuş. Diyadin'i kadın eliyle güzelleştirmek için geliyoruz. Ağır ağır geliyoruz. Ama ama sağlam adımlarla geliyoruz. Bu coşkumuz, bu kararlılığımızla geliyoruz. Değerli arkadaşlar, unutmayalım ki, unutmayalım ki kendilerini düşün, kendisi için Kendisini de yönetemez. Biz Kürtler kendimizi düşünmediğimiz ve kendimizi yönetemediğimiz için köleleştirildik. Bundan böyle kendimiz için düşünüp kendimizi yöneteceğimiz için özgürleşeceğiz. Sevgili arkadaşlar, konuşmama bir düşünürün sözüyle son vermek istiyorum. Diyor ki, bir gün size şuraları süpürün deseler, öyle bir süpürün ki Abidin Dino'nun çizdiği resim gibi olsun. Öyle bir süpürün ki Aram Tigran'ın yaptığı müzik gibi olsun. Öyle bir süpürün ki Cigerxwîn'in yazdığı şiir gibi olsun. Ve öyle bir süpürün ki yeryüzündeki ve gökyüzündeki herkes baksın ve desin ki işte orada dünyanın en iyi çöpçüsü yaşıyor. Şimdi biz öyle bir belediyecilik anlayışıyla hareket edeceğiz ki, biz öyle bir belediyecilik anlayışıyla hareket edeceğiz ki dünya, Türkiye ve Kürdistan dönecek. İşte dünyanın en halkçı, en katılımcı, en şeffaf belediyesi orada Diyadin'de hizmet veriyor diyecek. Elbette, elbette bunu ben dedirtmeyeceğim. Bunu hep birlikte dedirteceğiz. Hep birlikte, hep birlikte Diyadin'de tarih yazacağız.
O tarihi hep beraber yazacağız.
Şimdi soruyorum arkadaşlar. Bu tarihi hep birlikte yazmaya hazır mısınız? O zaman, o zaman yolumuz yüreğimiz kadar açık olsun. Yolumuz yüreğimiz kadar açık olsun. Değerli arkadaşlar, konuşmama burada son vermek istiyorum. Son vermeden önce Ağrı'dan bizi buraya kadar getiren yoldaşlara, arkadaşlara, dostlara, partili arkadaşlara bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bizi Diyadin'de, bizi Taşlıçay'da karşılayan yoldaşlara teşekkür ediyoruz. Doğu Beyazıt'tan buraya kadar gelen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Ve bizi, ve bizi Diyadin'de karşılayan sevgili, değerli Diyadin halkına bir kez daha teşekkür ediyoruz. Serkeftin, Jin, Jiyan.
Azadi.